Şimdi sizlere atla topla oyununu öğreteceğiz. Oyunu oynayarak başlayalım. Öncelikle oyunla ilgili bir iki kural söyleyeyim. Damayı biliyorsunuzdur zaten. Damada olduğu gibi taşları taşların üzerinden atlayarak kazanacağız. Ama her bir taşı boş alana atlamamız gerekiyor. Bunları yaparken her bir renkten burada biriktirmeye çalışacağız. Her bir renkten kaç tane per yaparsak, yani kaç tane tamamlarsak skorumuz o kadar. Şimdi oyuna başladıktan sonra kuralları da oyunun içinde daha iyi bir şekilde anlatacağız. Oyuna başlayalım. İlk olarak rakibimiz oyuna başlasın. Şimdi gördüğünüz gibi rakibimiz aldığı hangi rengi alırsa onu o rengin üstüne koyuyor. Sıra bende. Ben bir tane siyah aldım. Sıra rakibimizde. Bu şekilde dama gibi oynayacağız. Ama dama gibi olduğu için mesela buradan bir, iki tane alabilirim. Rakibimiz devam ediyor. Şunu da almıştım. Rakibimiz de iki tane aldı. Şimdi mümkün mertebe her renkten orantılı bir şekilde almaya çalışın. Eğer şu anda yeşil rengim eksik olursa diğerlerinden çok alsam bile bu renkten hiç olmadığı için benim skorum 0 olacak. Devam ediyoruz. Şimdi de bir tane siyah daha aldım. Sıra rakibimizde. Rakibimiz oyunu çok iyi bildiği için her seferinde iki tane alıyor ve daha avantajlı bir duruma düşüyor. Sıra bende. Kırmızı ve siyah bir tane daha aldım. Onları onların yerine yerleştiriyorum. Sıra tekrar bende. Bakın şimdi burada bir yeşil, bir tane de sarı aldım. Şimdi size oyunun genel durumunu söyleyeyim. Mesela benim mavi hiç olmadığı için benim skorum 0. Ama rakibimizin her birinden birer tane olduğu için onun skoru 1. Yani rakibim 1-0 önde. Devam edelim. Evet, rakibimiz tekrar 2 tane aldı. Biz de buradan 2 tane sarı alabiliriz. Ben biraz da sarıları fazla aldım ama sarıları fazla alırsam rakibime kalmayacak. Yani ona az kalacak. O sarıları tamamlamadığı zaman da skoru az olacak. Devam edelim. Sıra bende şu anda. Bir tane mavi aldım ve benim de her renkten birer tane olduğu için benim skorum da 1. Ama gördüğünüz gibi rakibimiz 2 tane sıra yapmış. Rakibim 2-1 önde şu anda. Yeşilden bir tane alayım.
Bu şekilde oyun bitene kadar devam edeceğiz. Peki oyun ne zaman bitecek? Yapılacak hamle kalmadığı zaman oyun sona erecek. 1, 2, 3 tane aldım. 2 tane siyah, bir tane de mavi. Rakibimiz devam ediyor. Şimdi kendi tahtama bakıyorum. Hangilerinden çok varsa artık onlardan almaya gerek görmüyorum. Yeşil, kırmızı bir de mavilerim daha az. O yüzden onlardan almaya çalışayım. Ama fazladan da alabilirsem daha iyi olur. 1, 2 tane aldım. Devam edelim. Şimdi bana kırmızı lazım, bir de yeşil lazım. Onlardan almaya çalışayım. Bir kırmızı aldım. Hatta üstüne bir de fazladan siyah aldım. Sıra rakibimize geçti. Rakibim oynarken ben eksik taşlarıma bakıyorum. Yeşillerden almaya çalışacağım. Buradan bir tane yeşil aldım. Evet, arkadaşımız devam ediyor. Bakın rakibim bana yeşilleri bırakmamaya çalışıyor. Eğer yeşilleri tamamlayamasam çünkü skorum az olacak. O şekilde de uyanık davranmamız gerekiyor. Rakibim de siyahlar eksikti. Şimdi siyahları tamamlamaya çalışıyor. Bakıyorum kırmızı alsam benim için daha iyi. Bir tane kırmızı daha alayım. Ve şimdi rakibim oynarken ben taşlarımı sayıyorum. Benim yeşile ihtiyacım var. Yeşilden bir tane daha alırsam benim skorum 4 olacak. Ve o yeşil de burada. Şu an benim skorum 4. Rakibimin skoru 3. Çünkü her birinden en fazla 3 tane almış. Bakın rakibimizin her birinden fazla var ama kırmızılarda 3 tane olduğu için skoru 3. Çünkü her birinden en fazla 3 tane yapmış. Kırmızıyı bir tane daha alırsa skoru 4 olacak. Ben ona kırmızı vermemeye çalışacağım. Şimdi bu kırmızıları bırakırsam rakibim alır. Bırakmıyorum. Kırmızıyı ben alayım ki rakibimin skoru az olsun. Tabi burada kendi kimi de tamamlamaya çalışmalıyım. Benim kırmızı ve siyaha ihtiyacım yok. Diğer renklerden almam daha iyi olur. Aynı zamanda rakibime de bakıyorum. Şimdi buradan da maviyi aldım. Sıra tekrar rakibime geçti. Evet, rakibim az daha unutuyordu ama son anda orada fark etti. Hepsini topladı. Şu anda sıra bende. Ama gördüğünüz gibi taş alabilecek hiçbir hamle kalmadı. Hiçbir hamle kalmadıysa oyun burada bitti. Şimdi rakibimle Toplama alanına getiriyoruz taşlarımızı. Bakalım skorlarımız kaç kaç. Şöyle bakıyorum. Benimkiler en fazla olan siyah ama siyah önemli değil. Her birinden şundan 4 tane var. 4 tane olduğu için benim skorum 4. Çünkü her birinden 4'er tane var. Ama daha fazla yok. Rakibiminkine bakıyoruz. Ve rakibimizde de en fazla yeşil sarı var ama o önemli değil. Her birinden kaçar tane topladıysa skoru olacak. Bakın burada en fazla 4 var. Yani 4'lerden tamamlamış en fazla. Skoru 4. Şimdi skor 4-4 ve berabere kaldık. Başka bir oyunda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.